Gördün mü anneciğim? Bilek gücü yapıyorlar.
Nerede bilek gücü?
Evet. Hadi gel. Bak orada kim var? Melina, Nasrettin Hoca.
Sakın hoca ters.
Ne yapmış Nasrettin Hoca yine?
Terse binmiş.
Anlamadım.
Ters binmiş.
Ters binmiş eşeğe.
Anne ben binebilir miyim?
Neresine bineceksin aşkım?
Şuraya yanına.
Aa, kuyruğunu koparmışlar çocuklar ya. Ne kadar yaramaz bu çocuklar. Bak Nasrettin Hoca ne demiş? Bir dakika dur demiş. Bir dakika. Değil mi?
Kime? Kime anne?
Gel şurada ne varmış Melina bak.
Anne, anne. Şuna gördüm.
Bak bak orada kim var? Kurt. Evet.
Hem bu savaşçı.
Neyci bu?
Savaş.
Gel bakalım, tamam gel. Bu Tarkan. Yanındaki de kurt. Tarkan ve kurdu.
Bu Tarkan. Hem dövüşme Tarkan'ı.
<laughs> Şuradaki peki Melina'cığım.
Dövüşme.
Gel bakalım. Bu kim?
Hangi mi?
Bu.
Keloğlan, bu da cadı.
Gel bir bakalım cadı ne yapmış gel.
Gördün mü?
Görüyor musun sihirli sopası elinde?
Cadını
Neler yapıyormuş bu?
böyle yaptığından birden
Evet. Sihir yaptı.
evet onu böyle yaptığından Keloğlan'ı kediye dönüşüyormuş. Miyav miyav diyormuş.
Keloğlan kediye mi dönüşüyor?
Hı hı.
Gel bir gel Melina. Oo, gel gel. Bakalım ne yapıyormuş gel. Yüzüne bakar mısın Melina? Çok sinirli. Şapkası da var.
Ondan alırdık.
Tamam, parka gidecek misin? Melina şu kuşu gördün mü?
Anne bak yanında dondurma var anne.
Anka kuşu kocaman rengarenk. Bir de ileride Alaaddin'in sihirli lambası var.
Anne anne anne. Anne bak orada dondurma var.
Şu parkı görüyor musun?
Anne anne anne.
Efendim?
Bak orada dondurma var.
Hayır, o boş bir kap. Gel. Gel parkta yürüyoruz. Gel gidelim. Başka neler varmış? Gel Melina'cığım bakalım. Babamız nereye kayboldu Melina?
Anne. Bak.
Aha gördük. Hadi yürüyoruz.